Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Uzunca bir aranın ardından tekrar yeni tariflerle sizlerleyiz. İlkbahar mevsiminin güzel ürünlerinden taze bakla yemeği ile karşınızdayım. Zeytinyağlı şeklini yapacağız. İsterseniz hemen tarifimize geçelim. Öncelikle baklamızı yıkamak için suyun içine unu ve yarım limonu sıkıp un iyice eriyene kadar karıştırarak başlayalım. Böylelikle baklamızın kararmasını önlemiş olacağız. Baklamızın uçlarını kesip bu şekilde unlu ve limonlu suyumuzun içine bırakalım. Baklamızı ayıkladıktan sonra iyice karıştıralım un dibine çökmemesi için. Ondan sonra bir kenara alalım. Bir tane büyükçe soğanı ince ince doğrayalım. Yapımı kolay, çiğden hazırlanan bir yemek. Güzel bir tarif. Tenceremizin tabanına birazcık zeytinyağı gezdirdikten sonra baklayı da tenceremize alalım. Üzerine doğramış olduğumuz soğanlarımızı yayalım ve sarımsaklarımızı gezdirelim. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı toz şekeri de serpelim. Bir kasede bir tatlı kaşığı unu yarım çay bardağı kadar suyla eriterek yemeğimizin üzerine gezdirelim. Yemeğimizin biraz kıvamlı olmasını sağlayacak. Lezzetini arttıracaktır.
Son olarak yemeğimizin üzerine biraz daha zeytinyağı gezdirelim. Daha sonra yemeğimizin kendi buharıyla pişmesini sağlamak için yağlı kağıttan bu şekilde bir kapak hazırlayalım. Tenceremizin ölçüsüne göre kağıdımızı keselim. Önce ikiye, daha sonra dörde katlayalım. Kağıdımızı bu şekilde katladıktan sonra tenceremizin ölçüsüne göre kenarındaki fazlalığı keselim. Yağlı kağıdımızı ısladıktan sonra üzerine güzelce serelim. Kenarlarını iç kısmına doğru kıvıralım bu şekilde. Daha sonra üzerine bir tabak kapatıp kapağını kapatalım. Bu şekilde ocağa pişmeye bırakalım. Önce kaynamaya başlayana kadar orta ateşte, daha sonra kısık ateşte 1 saate yakın pişirelim yemeğimizi. Gördüğünüz gibi çatalla kontrol edelim pişip pişmediğini. Hiç üstünü açmadan kapağını tekrar kapatalım. Ocağımızı söndürelim ve bir yarım saat kadar dinlendirelim. Yemeğimiz daha lezzetli olacaktır. Ilındıktan sonra üzerine dereotu gezdirip servis yapabiliriz. Yapıp deneyenlere afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Yapıp deneyenlere afiyet olsun.